Herkese merhabalar, ben Mert. Bugün e, tecrübe puanı kasma yöntemi göstereceğim size. Bu ne bilmiyorum, boş verin. E, tek kişiyseniz en hızlı bir şekilde tecrübe puanı kasabileceğiniz yer, X P kasabileceğiniz yer terk edilmiş taş ocağı. İngilizcesi Forsaken Quarry. Eğer tek kişi değilseniz ve tercihen üç kişiyseniz bir kasabileceğiniz, tecrübe puanı kasabileceğiniz en güzel yer Şampiyonun Ölümü yani Champion's Demise. Ee, tek başımıza burada kasma sebeplerimizden bir tanesi çok fazla elit çıkıyor ve elitler tekrar canlanabiliyor. Ee, tekrar tekrar elit öldürüyoruz. Ve yöntem de çok basit. Reset Dungeon butonu yok maalesef artık. Ancak e, düşmanlarla savaştıktan kısa bir süre sonra Leave Dungeon deyip E'ye basılı tutup zindandan ayrıl deyip sonrasında oyundan çıkıp tekrar girersek bu zindan resetleniyor. Ve aynı zamanda tabi burada tonla e, totem olduğu için, bu şeylerden olduğu için, bufflardan olduğu için çok daha hızlı bir şekilde etrafı temizleyebilirsiniz. Şu anki gibi. Buff sayesinde. Mesela yani bir yer atladım. Atladığım için şu anda vakit kaybetmiş olacağım oraya tekrar dönmeye çalışırsam. O yüzden Leave Dungeon dedim. Leave Dungeon'dan sonra oyundan çıktım. Sonra tekrar oyunu başlattım.
Ve göreceğiniz üzere harita bile değişmiş ve dungeon tamamen resetlenmiş bir şekilde. Burayı böylece istediğiniz kadar üst üste yapabilirsiniz. Siz burayı üst üste yaparken en e, iyi X P'yi buradan alacaksınız. Çünkü sürekli elitler karşımıza çıkıyor. O yüzden normal bir dungeon'da X P farmlayacaksanız yapabileceğiniz en iyi yer terk edilmiş taş ocağında X P farmlamak olacaktır. Eğer tek kişiyseniz. Değilseniz şu an size göstereceğim yerden Şampiyonun Ölümü, yanlış hatırlamıyorsam yine Türkçesi, Champion's Demise İngilizcesi. Oraya giderseniz orada üç tane koridor var. üç farklı koridora üç farklı kişi gidip hızlı hızlı eğer elitleri temizlerse, ki bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Ancak, e, tercihen üç kişi yapmanız daha uygun olur. Herkesin kullandığı X P metotları bu ikisini içeriyor. Bu iki zindanı içeriyor. Genelde çoğu kişi Nightmare Dungeon'ları, kabus zindanlarıdır herhalde Türkçesi, hatırlamıyorum, e, kullanıyordur. Onları, e, yapıyordur. Ancak eğer siz öyle bir şey yapmak istemiyorsanız, normal bir zindan yapmak istiyorsanız da onları yapmak için yeterince güçlü değilseniz, onları açmamışsanız, World Tier, dünya kademesi birdeyseniz, size önereceğim X P metotları bu ikisinden ibaret. Şu an göreceğiniz yerde üç koridor var. Bu koridorlardan bir tanesine gidip koridorun sonuna kadar düşmanları bize çeke çeke öldürürsek en, e, hızlı bir şekilde X P kasma metodu bu olacak. Parlayanı öldürmem lazım maalesef. bir milyon iki yüz bin X P'm yaklaşık başlangıçta. Unutmayın. Sadece elitleri öldürüyoruz. Elitleri öldürürken de eğer öldürebilirsek diğerlerini öldürürüz tabii ki. Yani, e, alan hasarımızla.
Bu eventi yapmamız da aslında fena olmaz. Bir sürü düşman var. Çok düşman varsa yine elit olmasa bile alan hasarımızı öldürebiliriz. Yeterince X P geleceğine inanıyorum öyle olunca. Ve aynı zamanda şu an bu totemi, mabeti açabilirsek hızlı bir biçimde devamını öldürebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden şu an bunu yapacağım. Normalde başka önemsiz bir mabetse bu yapmasanız daha iyi olur muhtemelen. Hatta bunu bile yapmam doğru mu emin değilim açıkçası. Bayağı bir zaman kaybediyoruz çünkü. Son kısma geldim. Buraları ancak hızlı almamı sağlayacak bir mabet. Bunları aldım. Aynı şekilde Leave Dungeon dedim. Oyundan çık dedim. Tekrar girdim. Ve şampiyonun ölümüne, ölümüne tekrar girdiğimde ise resetlenmiş olacak. Tüm düşmanlar, harita, her şey. Evet. üç kişi olursanız orada üç koridor olacağı için en hızlı o şekilde yapabilirsiniz. Ancak üç kişi değilseniz bile bu da iyi. Şampiyonun ölümü de iyi. Ancak diğerini daha çok tercih ediyorlar sanırım tek kişiyken. İzlediğiniz için teşekkür ederim.